Bayram yaklaşıyor, Kurban Bayramı. Kurbanlıklar yola çıktı. Bakalım e, kaça mal olacak? O ayrı bir tartışma konusu. Et fiyatları düşmüyor, tam tersine artıyor. E, Esef Özata, gıda mühendisi yayınımıza katılıyor. Esef Bey, e, tabii size şeyi sormayacağım. Et fiyatları düşer mi düşmez mi sormayacağım. Yeni bir tartışma var. Yapay et. Şimdi Diyanet evet. Dedi ki buna helal diyemeyiz. Yani haram da diyemeyiz. Yani bir şey diyemeyiz dedi ama e, Necdet Bey'in diliyle söyleyeyim.
Evet.
Kapitalistler yine yoksulları kandırmanın yolunu mu buldu acaba? Bu yapay et meselesi nedir? Aynı etin tadını verir mi? Pahalılığa çare olur mu?
Yani e, e, yapay eti nereden başlayalım? Churchill'den bile başlayabiliriz. Churchill bin dokuz yüz otuz altıda bir makale yazmış ve makalede şöyle diyor. Bundan diyor elli yıl sonra e, biz tavuğun göğsünü ya da e, kanadını yemek istediğimiz zaman bütün tavuğu üretmek zorunda kalmayacağız. Sadece istediğimiz parçaları üreteceğimiz günler e, gelecek demiştir Churchill. E, elli yıl olmasa bile seksen yıl sonra o günler e, geldi, yaklaştı diyebiliriz. E, iki binli yıllarda e, NASA ilk başlatıyor bu işi ve iki bin on üç yılında da e, dünyada ilk e, hamburger e, eti olarak yapay eti e, tüketildi dünyada.
Nasıl yapılıyor bu
Yapay et e, hayvandan alınan e, hücrelerin e, biyoreaktörlerde çoğaltılmasıyla yapılıyor. Tabii çok karmaşık bir süreç, e, basit bir süreç değil e, ve e, maliyetli bir süreç. İlk hamburgerin maliyeti üç yüz bin dolardı. Şu an aradan sekiz dokuz yıl geçti. Tabii firmalar çalışıyor, akademi çalışıyor. E, yüz dolar civarlarına indi bir kilo yapay etin maliyeti. Ama hedeflenen on on beş dolarlara indirmek. E, bu çözüm olur mu? İşte biliyorsunuz kırk yıl önce dünya nüfusu dört, dört buçuk milyardı. Şu an yedi, yedi buçuk milyarda. Birleşmiş Milletler'e göre de e, otuz yıl sonra on milyarı bulacak. E, tarımsal faaliyetler, hayvancılık faaliyetleri de maksimum noktaya yaklaşmak üzere. E, bir noktada bu nüfusu besleyebilecek farklı araçlar, e, farklı çözümler e, üzerinde bilim dünyası da çalışıyor. İşte e, kapitalistler de çalışıyor diyebiliriz Necdet Bey'in deyimiyle. E, bir şekilde bu çalışmalar yürütülüyor.
şeyleri?
Şu an,
Propagandaları hep Necdet Bey'e bırakalım.
e, A B D'de çalışma yürütüyor.
Aynı tadı verir mi peki? Normal etle aynı tadı veriyor mu?
E, tabii bu dezavantajlarından birisi biraz kuru bir tat e, oluşturuluyor. Onu da işte tabii çalışma üzerinde işte yağ olmadığı için şu an yağ da eklenerek üretilmeye çalışılıyor. Daha zenginleştiriliyor. İşte balıkta olan e, omega üçler bu yapay etleri e, eklenerek daha besleyici bir yapay et, et üretilmeye çalışılıyor. Şöyle söyleyeyim, bu yapay et hani bir hücre ineğin vücudunda nasıl çoğalıyorsa aynı şekilde e, laboratuvar ortamında o reaktörlerde o aynı şekilde çoğalıyor. Aynı hücre yani.
E, farklı bir hücre değil, aynı hücreyi çoğaltıyoruz. Bunu hani
Ya peki bu bizim e, yaratılışımıza aykırı bir durum değil mi? Yani e, e, sağlığımız bundan nasıl etkilenir bunu tüketirsek?
e, yani şu an için e, sağlık açısından tabii daha henüz gidilmesi gereken yollar var. İşte kanser hücreleri de üretir mi, çoğalır mı gibi e, risklerden bahsediyoruz ama e, bir yandan da birçok olumlu yönü de var. Yani çevre açısından o topraklar, biz e, şu an tarımsal faaliyetlerin yüzde yetmişlik yetmişini hayvanlar için üretiyoruz. Bu hayvanları yemek için üretiyoruz. Yani tarımsal toprağın rahatlaması, işte bu hayvancılığın işte sera gazına etkileri var, atıklar var. Bunların azaltılması, bu çevrenin kurtulması, yani dünyanın kurtulması anlamında da hani çok olumlu yönleri var diyebiliriz. Yani pozitif düşünen kesimler de var. Ha, son kararı kim verecek? Tüketiciler verecek. Tüketiciler bunu tercih ederse bu ciddi anlamda belki beş altı yıl sonra marketlerde, lokantalarda göreceğimiz bir ürün olacak. Yani tüketiciler tercih etmezse de belki yarıda kalmış bir çalışma olacak diyebiliriz.
Proje. Türkiye'de böyle bir çalışma var mı? Yapılıyor mu şu anda?
Yapılıyor. İki tane firma şu an Ankara Üniversitesi'nde bir firma bu reaktörleri oluşturup daha maliyetleri düşürecek şekilde Ar-Ge çalışmalarını yürütüyorlar. Ama satış diye bir şey yoktur. Şu an dünyada bir tek Singapur'da bir restoranda bu ürünün satışı yasal olarak mevcut. Ee, İsrail'de ama ciddi anlamda günlük beş yüz kilo üretim kapasitesine sahip tesisler kuruldu. Çin buna büyük talip oluyor. E, milyon dolarlar harcamaya başlıyor. Ee, insanların bir protein ihtiyacı var, işte et ihtiyacı var, beslenme ihtiyacı var. Bunları geleceğe yönelik nasıl karşılarız? E, projeksiyonları biraz da bunlar.
Peki. Ee, Esef Özat'a çok teşekkür ederim yayına katıldınız. Ama sizin de e, anlatım tonunuzdan anlıyorum ki e, bizim böyle kekik e, yaylaları görmeyen, kekik yemeyen hayvanları yerini tutacak gibi görünmüyor pek.
Ben teşekkür ederim.
Biraz kuru diyorsun.
Tabii, tabii ki duygusal anlamda daha geliştirilmesi gerekiyor ama hani doğal eti tutar mı veyahut da bunun maliyetleri çok düştüğü zaman hani o e, bir açlık sorunu başka bir boyuttur. Yani o gıda krizinden bahsediyoruz. Yani bu kriz noktasına geldiğiniz zaman bazı şeyler mecburiyetten tüketilmesi gerekecektir. O anlamıyla e, yani bir şeyleri şimdiden reddetmenin bir anlamı yoktur. Bu dünya bu konuda çalışıyor. Bizim de bu konuda çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Esef Özat'a gıda mühendisi çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. Ee,